Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle size direkt ilk baş bir bakıcı kümesini göstereyim. Şöyle oldu. Şu yukarıdaki alaca postalarımın yumurtası arkadaşlar. Dün birdenbire kaybolmuştu. Öyle söyleyeyim sizlere. Direkt videoya gireyim. Biz de hani sakar dişim yumurtladı. Biliyorsunuz onun eşini de kedi kapmıştı. Onun yumurtasını kaydırdım altına. Yumurta yoktu yani. Dişisini attım, ilk önce sonra erkeğini attım. Bir baktım sahiplendiler. Yatmaya başladılar üstüne. Ama o iki yumurta yok oldu birden. Nedenini bilmiyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani nasıl diyeyim sizlere. Durun bir saniye. Şöyle rahatsız etmeyin modunu açmayı unutmuşum. Onu açayım. Hani yumurta mesela kırdılar yediler desem yumurtanın bir kalıntısı da yok, parçası da yok. Hani düştü desem yere, yerde de bir parçası yok. Öyle söyleyeyim. Hani yumurtaya ne oldu bilmiyorum. Bu arada göğ postamla beyazımı da buraya aldık arkadaşlar. Yumurta çıkmadı. Cılk olmuş bilmiyorum, büyük ihtimalle hani bazen böyle dolabın içine giriyorlar. İki kuş yanlış giriyor, kavga ediyorlar. Onun üstünde hani yumurtanın üstüne belki bir kavga olup da yumurta sarsılmıştır. Çünkü bozulmuş. Ben ilk baş kaydırdığım zaman nasıl diyeyim sizlere şeydi, nedir onun adı? Damarlanmıştı, tutmuştu yumurta. Öyle söyleyeyim. Şuradaki yumurtaları da alacağım maverdinin altından. O da büyük ihtimalle boş arkadaşlar. Tutmamış yumurta. Bakalım buraya alışırlar ya. Burada da bir yumurta yapsın da. Şurada Şami cülüğümüz de orada. Biz akşamları besliyoruz. Kahverengi rahat vermiyor bunlara. Şunlar şöyle, bu ikisi şu yukarıya alışsa güzel olur. Kavga dövüş olmaz. Döneklerimiz de burada. Buradaydı biliyorsunuz, bu beyazla siyah kovdu onları. Onlar da burayı sahiplenmiş. Şu alacalar da yukarıya aldılar. Bakalım daha boş yerimiz var ya. Bunlar da kendine yer yaparlar. Şurayı tam bir alışsınlar. Alıştıktan sonra yer yaparlar. Aslında şu beyazla şu beyazımızı çift etsek var ya, müthiş yavrular alınır da artık hani çok geç. Biliyorsunuz askere gideceğim arkadaşlar. Az bir vaktimiz kaldı. Bir haftadan daha az. 6 günüm kaldı.
Bakalım. Hayırlısı diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi bakıcı kümesim böyle. İlk baş buradan başlayayım dedim sizlere. Bir de şu mevzuyu hani bir şey yapalım, konuşayım, sizlere anlatayım dedim. Hani daha önce başına gelmiş olan arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Çünkü ilk defa benim başıma geldi. Şamicülüğümüz de uyuyor, dinleniyor. Neyse, burayı pek fazla şey yapmayalım. Kapatalım. Yan kümese geçelim arkadaşlar. Şöyle şuranın kapısını açayım. Sizlere bir de askere gitmeden yüzümü göstermemi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yüzümü göstererek bir videoda çekebilirim sizler için. Öyle söyleyeyim. Yüzümü görmek isteyenler yorumlara yazsın. Şurada yine Şamim'le eşi var. Eşi büyük ihtimalle yumurtlayacak arkadaşlar. Yani yarına bir güne yumurtlar. Çünkü tarih de zaten. Şöyle başı beyaz Şamim de burada. Birazcık böyle kırgın gibi gözüküyorlar ama o aşıdan dolayı arkadaşlar. Vitamin suyunu, her şeyini verdik. 2 gündür de uçurmuyoruz. Bugün uçuracağız Allah kısmet ederse. Göyle beyazı yan tarafa alınca müsevvetle zırhlıyı da buraya aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle burada abraj ve müsevvetim. Şöyle burada şami dişim. Burada da sinekli postam var da. <laughs> O da dışarıya geçsin, çıksın, biraz dolaşsın diye açtık. Ayrıca yabaniler de alışsın diye açtık. Arkasında dişi sakarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tek kaldı, kızmış şu an. Bir tane yumurta yaptı da yan tarafa kaydırdık. İkinciyi bekliyorum. İkinciyi de bugün falan yapar belki yumurtayı. Bakalım. Yani bunun yumurtası kesinlikle tutmuştur diye umut ediyorum. Hayırlısı olsun. Bakalım. Bunlar da gidecek arkadaşlar. Pazartesi veya salı götürürüm bunları. Şu çandırları. Beyazı siyah. Buradan açalım, bir de Polat'ımıza bakalım. Polat'ımız ekeleşiyor yavaş yavaş. Ayrıyetten de tüye giriyor bir yandan. Bak bak şuna bak. Bak barut gibi ha. Barut gibi dişi arkadaşlar.
Aşağıda dönekçülüğümüze bakalım. Bu dönekçülüğümüz dişi. Geçen videoda söylemiştim. Polat'ta ötme falan var da bunda yok. Yeni yeni Polat ekeleşiyor. Ekeleşsin bakalım. Şöyle aşağıda bozumla diğer postam. Bunları da Ramazan abiye verebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum eksiği gediği var mı? Bir de o alaca postalar yumurtaya yatsın, yavrusunu çıkarsın. Bir tek belki alaca postalar kalır. O da oynayan sakarımın yumurtası ya, yavrusu, onu da belki çıkınca büyütürlerse Ramazan abiye veririm. Öyle söyleyeyim. Şöyle burayı kapatalım. Burada müsevvetimiz yuva kızdırıyor. Ötüyor. Yeni yeni yaparlar burada. Belki burada yeni diye yumurtlamaz da. Eski yerinde olsaydı 2-3 haftaya yumurtlardı o kuş. Ama gerçi şimdi yine yumurtlar ya. Bir sıkıntı olmaz yani. Tekrar yuva kızdırmaya başladılar. Bu zırhlımla Şamim. Yumurtasını altından almıştım biliyorsunuz. Bakalım bir tarihlesin de uçuralım ya. Şimdi atıyorum mesela zırhlımın arkasına veriyorum. Arkadan güzel kanat çırpa çırpa geliyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sakarımız olsaydı işte tarihliliğinde sakarımızla uçururduk. Ah be. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Burada da arkadaşlar yabanilerimiz var. Çift ettik onları. Yerlerine alıştırıyoruz. Şu an bunları açık bırakıyoruz ki hani tanısın, etrafı bir görsün, çıksın dışarıya, alışsın iyice. Erkek olan alıştı, bizim ilk yakaladığımız. Onu dışarıya çıkarıp rahat rahat yemleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir yere gitmiyor. Gitse bile geri geliyor zaten. Biliyor artık yani. Burada hayat güzel. Hem yemesi içmesi, yediği önünde yemediği arkasında. Kafasına göre takılıyor. Dişi de zamanla alışır. Öyle söyleyeyim. Yani umut ediyoruz öyle. Bakalım. Sakarcülüğümü kaybetmeseydim eğer, ölmeseydi. Tam ekeleştiği zaman şu Şami'ye vururdum ya. Güzel de yavrular çıkardı. Şu Şami'den. Sakarcülükle güzel yavrular çıkardı ya. Zaten yetişirdi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. 8-10 aya o kuş ekeleşirdi. Hani eğitimini de tamamlamış olurduk. Çift olma aşamasına gelirdi. O zaman da zaten barut gibi bu. Direkt buna vururduk çifte.
Güzel de yavrular alırdık da işte kısmet değilmiş arkadaşlar, ne yapalım. Askerden gelince zaten bunların hepsi belki yok olmuş olur. Belki olmamış olur. Bilmiyorum, ya da burada olmuş olurlar. Ama aklımda bir çift beyaz almak var. Süt beyaz Adana. Ayrıyetten başka bir çift böyle simsiyah oluyor ya. Siyah zifiri Adana almak var. Simsiyah. Bir çift de sakar alacağım arkadaşlar. 3 çift yeter bana. Güzel böyle dişili erkekli uçkun olsun. Yeterli. Dişili erkekli uçururuz. Onlardan zaten 3 çifte bakıcım olur. Sağlam ama böyle. Kanat posta alacağım. Bakıcım. Jumbo da olabilir yani. Jumbo kanat posta. Biliyorsunuz onlar biraz daha iri oluyor. İri yapılı oluyorlar. O jumbo kanat postalara tam böyle alışınca çift çift yavruya baktırırım yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bakalım hayırlısı ya. Bu kanat postaları belki hani satmak da istemiyorum. Onlar ne olur ne olmaz bilmiyorum yani. Adana'ya devam edeceğim. 3 çiftim olacak sağlam. Yumurtasını alırım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yavrusunu alırım. En azından şöyle hem ya nasıl diyeyim size. Az kuşum olacak ama öz kuşum olacak arkadaşlar. Bakıcısından tutun Adana'sına kadar. Bakıcı mesela altına 2 tane yumurta yatırdım mı deli gibi bakacak arkadaşlar. Sürekli böyle bakacak, yatacak üstüne yumurtanın, yavrunun. Öyle söyleyeyim. Hani bakalım şöyle bir atıyorum sezonda mesela, ya da sezonda demeyeyim. Yani her yumurtladığında mesela 3 tane yavru falan alsam teki yatırdığımı düşünün varsayın. Hani cülük sezonu hariç bunu diyorum. Cülük sezonunda çift çift yatıracağım. Ayrıca mesela nasıl diyeyim sizlere? Her ay böyle 3-5 yavru alsam, 3 yavru alsam yeterli bana. Çünkü tek tek yatıracağım için rahat bakarlar. Öyle söyleyeyim. Bakalım hayırlısı. Cülük sezonunda çift çift yatırmayı düşünüyorum. En azından mesela şöyle de yapabilirim. Atıyorum mesela süt beyazlar yumurtladı. Bir çiftin altına yatırırım. Ondan sonra o çifti dinlendiririm. Diğer çiftlerle çalışırım. Öyle güzel bir çalışma yaparız. Ondan sonra ya nasıl diyeyim sizlere? Altından gelen yavrular olur. Beyazla siyahı vururuz, anladınız mı? Nasıl bir yavru çıkar onu deneriz. Atıyorum sakarla beyazı vururuz. Nasıl bir yavru çıkar onu deneriz. Öyle güzel güzel denemeler, renk denemeleri yapacağım arkadaşlar. Ben severim hani böyle renkli renkli güvercinlerin birbiriyle hani çiftleşip de güzel yavrular elde etmeyi. O yüzden bakalım, aklımda güzel planlar var. Ve askerden geldiğimde ise bir tane video içeriğim var aklımda. Onu şimdi söylemeyeceğim. Hani belki izleyip de Hani çalma ihtimalleri de olabilir arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir proje. Her şeyle yapacağım yani o projeyi. Öyle söyleyeyim sizlere. Bakalım hayırlısı. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.